Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk sesli videomu çekeceğim. E, hatta tripodumu aldım. Yeni ışıklı tripod aldım ve dedim ki hemen bunu deneyimlemeliyim. E, bu yüzden de ilk videomun, yani ilk sesli videomu dedim ki Kendall Jenner'ın yapmış olduğu Gua Sha masajını birlikte yapalım. Çünkü ben normalde de bu masajı yapıyorum zaten. Fakat uzun bir ara vermiştim, yapmıyordum. E, dedim ki Kendall'ın yapmış olduğu hataları yapmayarak doğrusu nasıl, bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Fakat öncesinde söylüyorum, ben burada uzman değilim. Ee, öncesinde araştırmalar yaptım ve dedim ki işte hani bunu neden insanlarla da paylaşmayayım. Güzel bir deneyim olur bizler için de. Dilerseniz gelin videomuzun devamına geçelim. Evet, şimdi elimde iki tane taşım var. Biri kuvars taşı, biri yeşim taşı. Bu taşların özelliklerinden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında iki taşın da aynı özellikleri var. Çok böyle farklı bir özelliği yok. Ciltteki kan dolaşımını hızlandırıyor. İşte e, gözeneklerimizin sıkılaşmasını sağlıyor. E, sonrasında kırışıklıklarımızı, buradaki gülme çizgilerimizin daha iyi hale gelmesini, yok olmalarını sağlıyor. Buradaki fark ise şu. Neden ben mesela kullanırken yeşim taşı değil de kuvars taşını kullanıyorum? Çünkü dışarıdan ses geldi. Çünkü aslında yeşim taşı buradan baktığınız zaman daha minimalist duruyor yeşim taşı. Aslında bunun daha büyükleri de vardır. Fakat ben başlangıç seviyesi aldığım için bununla birlikte almıştım. Bunlar da reklam olmasın, isim veriyorum. Sadece bir öneri. Bunu söylemem gerekiyor mu YouTube'da? Onu da çok hakim değilim ama bilenler yoruma yazsın lütfen. Bu ikisini BİM'den almıştım. Başlangıç seviye olduğunu düşünüyorum. Eğer başlayacaksanız bundan başlayabilirsiniz. Gerçek olup olmadığını nereden anlarsınız? Yeşim taşının üzerinde şöyle yakından göstereceğim. Çizgiler vardır ve bu her çizgi farklıdır. Renk olarak da hafif açık olabilir, daha koyu olabilir. Buradan anlayabilirsiniz. Daha belirgin özellikler için de hani internetten de bakabilirsiniz. Ben bunları araştırdım çünkü. Şu şekilde de gösterebilirim bakın. Bu bölgelerinde de değişiklikler var, farklılıklar. Kuvars taşını neden tercih ediyorum? Kuvars taşı da ağır yine ama kullanım olarak daha büyük. Ben bunu gratisten almıştım. Ee, ve bu görmüş olduğunuz o boşluklar benim cildime daha iyi oturuyor. Bu şekilde masaj yaptığım zaman. Ve geniş bir ağzı olduğu için bu kısımda şöyle, şöyle göstereceğim sizlere.
Böyle yaptığımda yüzümü yani genel anlamda alıyor. O yüzden ben pembe kuvars tercih ediyorum. Fakat daha büyüğünü de alıp kullanabilirsiniz yeşim taşında. Hatta kuvarsın aynı bu ağızdan olanı da var. Ona da e, aşk taşı diye de geçiyordu sanırım ya da aşkla ilgili bir şeydi. Kalbe benzediği için. Peki şimdi ben Gua Sha masajımı yapacağım. Fakat bunu dümdüz yüzüme mi süreceğim? Kuru cildime mi süreceğim? Hayır tabii ki de. Bunu şu an tabii ki konuşurken suyum eridi. Buzum eridi pardon. Taşımı koyuyorum ve soğumasını bekliyorum. Dilerseniz illa buzlu suyun içerisinde bekletmenize gerek yok. Buzdolabına böyle bir on on beş dakika koyarsanız zaten direkt soğuyacaktır. Üzüm çekirdeği yağı. Her cilt tipine uygundur bu yağ. E, ciltteki hatta yaraların iyileşmesini de kolaylaştırıyor diye biliyorum ben. Ee, annem böyle yağlarla falan çok iç içe olduğu için ben de dedim ki işte Gua Sha yapacağım. Acaba uygun bir yağ var mı? Şöyle dolabı açıp bir kurcaladım. Üzüm çekirdeği yağını buldum. Her cilt tipine uygun olduğu için herkes kullanabilir. Ama bir alerjiniz vesaire varsa tabii ki bunu araştırarak kullanın. Şimdi tabii yağımı süreceğim ama bir saçlarımı düzenleyeyim. Şimdi ha bu arada bakın ne söylemedim. Çok önemli bir konu. Yüzünüzde eğer yara varsa, açık bir yara olabilir, morarmış bir alan olabilir, ezilmiş bir yer olabilir. Ben bunu yüzüme yapacağım için yüz için söylüyorum. Ee, çok dikkat edin. Oralara vurmayın taşınızı. Daha da ezilmesine sebep olmayın. Doktorlar ya da işte bu taşla vesaire uğraşan kişiler ezik bölgelere, bölgelere, morarmış yerlere, işte açık yaralara, bu tarz yerlere kullanılmasını çok uygun görmüyorlar. Çünkü bir de şöyle bir şey de var. Kan akışını hızlandırdığı için belli bir rahatsızlığınız varsa bunu kullanmadan önce ya doktorunuza sorun ya da araştırın. İşte taşla masaj yapacağım ben gibi basit bir konu değil bu. Yüzünüzle yaptığınız zaman kan akışınızı hızlandırıyor. Yararları olduğu kadar bunun eğer bir hastalığınız varsa zararları da olabilir. Şunu detayı vermem gerekiyor. Taşı yüzünüze böyle bastırmayın. Bastırmayın. Sakın bastırmayın. Hafif, nazik hareketlerle uygulayacağız. Cildimizi düzenli aralıklarla yaptığımız zaman zaten bu masajı cildimiz sıklaşacaktır. Ben ilk bu masaja başladığım zaman şöyle bir hata yaptım. Çok bastırdım arkadaşlar ve cildim morardı. Aman dikkat edin, sakın yapmayın. O yüzden hani bunu uyarmadan videoya başlamayı düşünmüyordum. Yani unutmadım ve dile getirdim. O yüzden mutluyum. Şimdi üzüm çekirdeği yağı. Şimdi Candle'ın e, masajını yapacağım için videoyu önden izledim ben. Fakat yine <laughs> bilgisayarımı yanıma aldım. Unutursam falan mutlaka Açıp izleyeceğim. Çok yağ ya. Ben cildime böyle yağ sürmek hiç sevmiyorum. Ama krem de çok fazla emiliyor. Bu arada aklıma ne geldi? Bu taşların bir diğer özelliği de özellikle kuvarsın cildinize sürdüğünüz kremi, yağı hızlı bir şekilde emilmesini sağlıyor. Cildinizde bırakmıyor yani. İyice sürelim. Gözeneklerimize <laughs> girsin ya. Evet. Boğazımızı da yapacağımız için çok da yedirmeyelim de. Ama taşımız kaysın. Şöyle tuttursam. Şimdi taşıma şöyle, uuu, bayağı soğuk. Bayağı soğuk. Aman elimden kaymasın, ellerim yağlı. Kendall gözüne bu şekilde tutuyor. Bu doğru bir hareket. Şunu asla unutmayın. Taş cildinizle bütünleşmeli. Cildinizle temas halinde olmalı. Çok soğuk. Şimdi bu hareketi, bakın nasıl kayıyor yağ olduğu için. Bu şekilde. Ben yirmi kere falan yapacağım bu hareketi. Ama hafif. Şimdi sırada öbür tarafımız var. Burada yağ sürdüğünüz zaman şunu hissediyorsunuz. Yağ gerçekten emiliyor. Cildimle emdiğini hissediyorum. Bakın. Şu. Şuradan. Görüyor musunuz? Dedim ki elinizden geldiğince taşı bütünleştirin. Şöyle olmasın taş. Zaten yaparken kan akışınızın hızlandığını hissediyorsunuz. Bakın dediğim gibi çok bastırmayın. Cildimi görüyorsunuz. Yani çok bastırıp da gerçekten cildinizi morartmaya, ezmeye hiç gerek yok. Yani düzenli yaparsanız kesinlikle etkisini görürsünüz. Şimdi alnımı tutmaya çalıştım.
Şimdi şöyle baktığınız zaman cildim daha sağlıklı duruyor. Tabii yağın vermiş olduğu parlaklıkla birlikte. Atıyorum Gua Sha masajını yaptık, daha etkili oldu. Tabii ki bunu düzenli aralıklarla yapacağız. Böyle sıfırdan yaptığımız zaman öyle ooo çok iyi bir etki oldu, bayağı iyi kaldırdı. Yani cildinizi çok evet bastıra bastıra yaparsanız anlık olarak kaldırdığını görürsünüz. Ama nazik hareketlerle yapıyorsunuz. Hafif de olsa evet kaldırıyor. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, düzenli aralıklarla yapacağız. Genellikle sabah akşam yapılması daha uygun görülüyor. <laughs> Bugünlük videomun sonuna geldik. Bir başka videomda size şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Makyaj ürünlerini deneyelim. Benim istemem olacak. Bu yüzden istemem için M A C ve Sephora'dan alışveriş yaptık. Birkaç şey aldık. Bu yüzden de o ürünleri denemek istiyorum bir videomda. Hatta sıradaki videom o olsun bence. İşte ışığımda olunca <laughs> hoşuma gitti. Yüzüme yüzüme güzel güzel vuruyor. Birkaç tane planlarım var. Normalde sessiz vloglar çekiyordum. Profilime girip ziyaret ederseniz sessiz vloglarımı görebilirsiniz. Sonrasında dedim ki neden konuşmuyorum? Hem birazcık işte bu e, nasıl desem utancımı da yenerim gibi düşündüm. Yani bakalım. Umarım yenerim. Umarım güzel bir video çıkmıştır ortaya. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve tabii ki videomu ve vloglarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere çok öpüyorum. Başka bir videoda görüşürüz.